İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'nin yeni yönetim kurulunu tebrik etti.
Abi merhaba, nasılsın?
İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek Başkan Diyap Atar ve yönetim kurulunu tebrik ederken yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nü de kutladı.
Bir şeyi kurgulamak ve yapmak keyif aldırıyor insana. Çünkü sonunda bir şeylerin çıkabileceğini insanlar görüyor. Aynı şekilde basın da onun için bizim için kıymetli. Kıymeti de şu, tekrar edeceğim cümleyi belki ama vicdanlarıyla kalemlerini bağ kuran insanlar her zaman doğruyu yazarlar.
Başkan Dönmez, basın halkımızın en güvendiği haber alma kaynağıdır. Doğru ve vicdanıyla taraf olmadan haber yapan insanlar her zaman desteklenmelidir, dedi.
Başkanına kadar, iş dünyasından öğretmenine, toplumun her kesimine kadar liyakattan ve vicdanlardan uzak olmadan yaşamayı nasip etsin diyelim.
Başkan Diyap Atar, yönetimini ziyaret eden Dönmez'e teşekkür ederek İskenderun'un gelişmesine katkı sunmaya devam edeceğiz, dedi.
Için elimizden gelenin fazlasını yapmaya gayret ediyoruz. İnşallah her şey daha güzel olacak. İnşallah eksiksiz bir İskenderun'umuz olacak diye umut ediyoruz. Sizlere de başarılar diliyoruz. Emeklerinize sağlık.
Allah razı olsun.
Başkan Dönmez ayrıca ilçenin modern ve çağdaş bir görünüm kazanması için belediye ekiplerinin her alanda çalışmalarını sürdürdüğünü belirtti.
Görebilirsin ama belediye başkanlığı siyasetin bir parçası değil. Çünkü o gün rozetini çıkartıp memleketteki bütün siyasal düşünceye sahip insanlara, bütün etnik gruplara aynı hizmeti götürmek zorundasın. Mahalle mi seçeceksiniz? Numaratajı yapıp tek tek evleri mi işaretleyeceksiniz? Böyle bir dünya yok. Onun için yapılması gereken şey şu. Bütün İskenderun'u kucaklayacak. Gücümüz nereye yetiyorsa, dilimiz neye dönüyorsa, sesimiz nereye kadar duyuluyorsa oraya kadar hizmet edebilmek bizim ana amacımız. Rabbim yaptığımız işlerde de bizi muvaffak eylesin. Elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.